Selam arkadaşlar. 20 Haziran'da bulduğum Cataglyphis Nodus kraliçem yumurtlamış. Sizinle paylaşmak istedim bu güzel görüntüyü. Üzerinden 3 gün geçti ama çok güzel yumurtaları aldık. Gördüğünüz üzere. Şimdi bir şekerli su vereceğim ve uzun süre rahatsız etmemek üzere onu karanlığa bırakacağım. Yuva kazan Cataglyphis Nodus'u almamıştım biliyorsunuz. Almak üzereydim. Son anda vazgeçmiştim. Kısmet demiştim ve sonrasında bir 15-20 dakika sonra bunu yuva ararken buldum. Daha sonrasında sahiplendim. Şu an 3 günde hemen yumurta aldık bu güzel Cataglyphis'imizden. Şöyle yakınlaşalım. Yumurtaları göstereyim size. Görüyorsunuz. Gayet güzel. Katalar zaten biliyorsunuz görünüş itibariyle, boyut itibariyle falan. Yani beslenmesi ve izlenmesi en güzel türlerden biri. Sadece gelişim konusunda oldukça sıkıntı oluyor. Gelişim almak oldukça zor oluyor biliyorsunuz Cataglyphis'lere. Evet, şekerli suyu da verelim. <clears throat> Videoyu da çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Size sadece göstermek istedim. Kısa bir video olsun bu. Olur da şu gördüğünüz yumurtalar larva aşamasına gelirse, hani o kataların yumurtalarını, larvalarını bilen bilir. Şöyle kıvrım kıvrım olurlar uçları. Bayağı böyle canlı canlı diğer kraliçelerin yumurtaları gibi değil de hareketli olurlar, öyle söyleyeyim. O aşamaya geldiği zaman da yine bir video çekerim size eğer o aşamaya getirebilirsek. İşçi alabilirsek ki ne ala. Onda da yine bir video çekerim tabii ki de. Soran olursa kata ne durumda falan diye de arada sırada size diğer çektiğim videolarda araya ekleyip gösteririm. Bu sadece 3 gün içerisinde yumurtlayan ve aslında bunun yerine başka bir kraliçe alacakken bunu almış olmam üzerine böyle bir video çekmek istedim. Evet, şekerli suya geldi. Onu da içmesini göstereyim. Makro takılı değil ama en azından şöyle şu tam güzel netlenmiş anı görmenizi istiyorum. Tamamdır, artık onu daha fazla strese sokmayalım. Bunaltmayalım. Yumurtlamış da zaten güzelce. İnşallah güzel bir gelişim alırız. İşçi falan da eklemeyi düşünmüyorum. Herhangi bir outworld falan da yapmayı düşünmüyorum. Protein için küçük bir böcek kesip verebilirim. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediniz. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı mutlaka unutmayın. Arkadaşlarınıza bizi tavsiye edin. Biliyorsunuz hobi paylaştıkça çoğalır. Görüşmek üzere.